Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutfak balkonda kullandığım 3 metre yolluğum var. Bu şekilde. Bu yolluğumu yıkamak istiyorum. Makineye nasıl attığımı, nasıl yıkadığımı size göstermek için küçük bir video hazırladım. Onun için halımı kaldırayım. Nasıl yıkadığımı size göstermek istiyorum. 3 metresini söyleyeyim size. Makinem 7 kilo. Nasıl yıkadığımı da tarifini vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi halımı nasıl katlayıp makinemi nasıl yerleştirdiğimi size göstereceğim. Benim yerleştirdiğim şekilde yerleştirirseniz makineniz yorulmadan halınızı rahatça yıkacaktır. Ben size katlama şeklimi göstereceğim. Bu şekilde katladım. Bu şekilde makinemi yerleştirdim. Siz de gördünüz. Şimdi bu şekilde yerleştirdiğim zaman zaten o yıkarken açılma yapacak. Katı açılacak. Şu şekilde ortalanacak yani. Yıkadığı hem temiz olacak <clears throat> hem de ortalanacak. Makineyi çok yormayacak. Bir tarafa küldür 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 ses yapmayacak. Çünkü bazen düzensiz bir tarafa doğru katlayıp koyduğumuz zaman makine sallanıyor ve de makine yerinden oynayabiliyor. Kazana da zarar veriyor. Tabii böyle kenarlarda küçük betonları var makinenin. Onlar da zarar görüyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben halımı yıkarken deterjanı içine atıyorum. İçine attığım zaman daha iyi oluyor. Sizlerle de öyle paylaşacağım. Deterjanım Peros var. Uygun yollu deterjan yeterlidir. Çok az. Bu kadar deterjan koysam yeterli oluyor. Çünkü zaten bu halılarda kir çok tutmuyor. Çok çabuk çıkıyor bunların kirleri. Katifemsi bir şey üzeri. Güzel. Ben de balkonumda kullanıyorum. Evde fazlalıktı. O yüzden balkonumda değerlendiriyorum. Hep ayağımız tozlanmıyor. Şöyle içine atalım. Çok az bir şey de soda. Bu sodamı her şeyde kullanıyorum zaten. Beyazlarımda, artı çamaşırlarımda, yünlerimde, yastıklarımı yıkadığım zaman hepsinde kullanıyorum. Çok kullanışlı. Az bir şey dökeceğim bunda kirlerini kabartması için. Hani göz kararı. Şu şekilde. Şöyle. Az bir şey döktüm. Bu yeterli olacaktır. Bu kadar.
Şimdi makinemizi de kapattık. Çekmecesine bir şey koymadım. Bakın gördünüz, hiçbir şey yok. Şimdi makinamı Jet Plus ayarı var. O ayarını alsam yeterlidir. 1 saatlik ayara. 1 saat bile yıkamasanız aslında çabuk kiri çıkacaktır. <clears throat> 15 dakikayı alsam çok az gelecek. Nasıl diyeyim? Başka Eco Plus 1.36 diyor. Ön yıkama 1.43. Karışık 1.3. Hassas 41. Yünlü 40. Hassasla da yıkayabiliriz. Ama devirini düşüreceğim. Çok sıktırmasını istemiyorum. Çok sıktırdığı zaman makinama zarar verecek. Zaten hava güneşli. Çok sıktırmasın. Açık hava, bu havada zaten hemen kuruyor. Bir saatin içinde güneşte. O yüzden de çok sıktırmasını istemiyorum. Bakın gösteriyor. 600 devir, 30 derece, 41 dakika. Hassasta yıkıyorum. Sizin makinenizde de illaki bu program vardır. Bunu da yıkayabilirsiniz. Çok çabuk kiri çıkıyor. Çok çabuk akıyor. Ben zaten bu halımı haftada bir, 15'te bir devamlı yıkıyorum. Siz de yıkayabilirsiniz. Çok kolay. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi makinemiz başlayacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izleyip önerilerimi dinlerseniz sevinirim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.